Pardon ya, bir şey söyleyecektim de. Hastaneden aradılar da beni. Tam o sırada telefonum kapandı. Acaba rica etsem telefonunuzu iki dakika alabilir miyim? Bir hastane arası.
Tabii.
Teşekkür ederim ya. Başkasından isteyecektim, isteyemedim. Biraz utandım vesaire.
Sorun değil.
Vallahi çok sağ olun ya.
Rica ederim.
Alo, Şeymuz ben, ben Eren. Aynen tam haber veriyordum ya. Şimdi şöyle, sen dedin ki Fener'e üst bas dedin. Hani ben bütün paramı basacağım iddiaya. Tamam da bütün paramı basacağım ya kaybedersek iki maç oynayalım onun yerine. En azından bir orada bir denge kuralım beraber.
Şey hastane demiştiniz.
Efendim?
Hastane demiştiniz ama.
Hemen veriyorum bir saniye. Garanti yapalım ki çünkü birinden batarsak birinden alalım. Son param. Tamam. Yok ya bir arkadaştan arıyorum. Sağ olsun rica ettim de hemen verdi.
Sonra konuşsanız olmaz mı?
Efendim?
Sonra konuşsanız olmaz mı? Acelemiz var da.
Olur da hemen veriyorum bir saniye. Dayımgil ne yapıyor? Tamam şey.
Hastane için aradın, ne yapıyorsun ya?
Dur telefonun sahibi kızıyor da şu an galiba. Şey yaptım da.
Selamımı da söyle istiyorsan.
Tamam. İsminiz neydi?
İdil.
İdil selam söyle. Yani İdil'in ya. İdil diye birisinin. Ya kanka. Enayi mal. İşte istedim dedim hastane hastane hemen istiyorlar ya. Yok şu an değil. Tamam. Tamam hadi görüşürüz.
Yeter hani. Dakikan bitti biliyor musun?
Faturalı mı sizin?
Yok.
Dakika hesabı mı? Bimcell falan mı?
Aynen Bimcell.
Bu tarz şeyler günümüz şartlarında bence olabilir. Çünkü insanlar herkes birbirine yalan söylüyor. E ben burada tatlı küçük bir yalan söylemişim.
Tamam şişim. E ben burada sana iyilik yaptım bir saniye.
Siz şimdi gelip normal deseydiniz.
Ben burada sana şimdi iyilik yaptım. Sen benim telefonu alıp kaçsan o zaman o da yalan olacak. Ne alaka?
Kaçsam yakalayabilir miydin? Ya ben eskiden çok hızlı koşuyordum da şimdi koşamıyorum biliyor musun? Ya? Ama kaçmadım. İyi insanım demek ki. Sadece telefonu alırken bir...
Yani kötü niyetli insan.
Ama bu arada sizin de varsa bir beş yüz T L'niz. beş yüz beş yüz atalım. Güzel kazanç.
Oynamak istiyorsan bizim iddia bayisi var.
Ha, nerede?
Gazi Mahallesi'nde.
Ya ben Eren bu arada. Teşekkürler. Bu arada verdiğin için sağ ol.
Rica ederim.
Hep kitlenir mi hep böyle?
Daha konuşacağım bir şey varsa.
Ben gidene kadar.
Evet.
Aşık mı oldun, ne oldu?
Aşık oldum.
Tamam ben gidiyorum, sağ olun o zaman. Eyvallah. Merhaba. Bir şey söyleyecektim de. Ee, benim telefonum kapandı da. Ee, tam hastaneden iki dakika alsam acaba telefonunuzu. Yani şey müsaitseniz. Bir arasam hemen hızlıca.
Bir dakika dur açayım.
İsteyemedim kimseden de utandım. Hadi numara... Ha, tamam. Alo, ben ben Eren. Temmuz ben ben Eren. Yok başkasından arıyorum. Şarjım bitti, kapandı telefon. Evet. Şey diyeceğim ya sen şimdi çok önemli yerde kesildi ya. Tam haber veriyordun. Tam Be- Beşiktaş'a Beşiktaş'ta Cimbom maçına üst basıyorum. Bir konuş.
Hastane demiştin.
Şeymuz.
Hastane demiştin.
Yok vereceğim hızlıca. Bir şey. Ha...
Hastane demiştin.
Hastane.
Yok ben şey ee, şimdi gerçeği söyleyeyim ben. Ben çok iddia bağımlısı biriyim de. Dedim ki ya birazcık var bende o.
Salak mısın?
Yani bende olduğu için dedim ki belki hani duygu sömürüsü yaparsam belki birazcık çok değilim.
Bin tane insan var.
Birinden istedim abiden. O vermedi. Ben de sen dedim senden isteyeyim.
Haklı.
Şeyimiz yarıda kaldı. Bir oran alacaktım ya. Oran verecektim onu.
Uzaklaş.
Tam en azından alt üst dese bana iddiayı ona göre bastım. Şimdi son beş yüz lira kaldı cebimde. Sadece on saniye konuşacağım söz.
on saniye sonra gidecek misin?
Vallahi gideceğim. on saniye sonra on saniye oranımı alıp gideceğim.
on saniye.
Aynen.
Gerçekten söylüyorum.
Tamam.
Bir yıl boyunca sigara içmek yerine on saniye.
Teşekkür ederim. Öyle insan, öyle insanlar olduğu sürece.
Hızlı.
Alo, ben ben tekrar. Yok telefon kapandı. <laughs> Ka- kapatmadır on saniye var. Üstten basayım alta mı? Yani son beş yüz T L'm var. Üst. Tamam. Diğer oranı ne yapayım? Tamam. Dayımgile selam söyle ha. Dayımlarla da konuşamıyoruz bayağı.
on saniye.
Tamam kızıyor. Telefonu veriyorum.
Hadi ver telefonumu.
Hadi bay bay.
Kalk git şimdi.
Kapat abla sen. Hadi.
Tam kalk git şimdi.
Ha ondan mı şey yapayım, engelleyeyim?
Ben engelledim zaten.
Oo bravo. Te- tebrik ederim.
Engellemene gerek yok.
Saatiniz güzelmiş. Ne iş yapıyorsunuz? Saatiniz çok güzelmiş.
Yazılımcı.
Cidden mi?
Hı.
Vay. Ben de yazılımcı olmak istemiştim hep küçükken.
Olamazsın.
Ama işte herkes olamıyormuş. Siz demek ki çok zekisiniz. Teşekkür ederim. Vallahi sizin gibi insan oldu.
Gidecek misin?
Yok oluyorum şu an. Fokus fokus. Selena'yı izledin mi? Bir şey soracağım da. Tekrar geldi. Şeyimiz arkadaş vardı ya, onu engeller misiniz acaba? Siz şimdi bu psikopata benziyor sizin kuzeniniz.
Neden?
Belki arar falan gece rahatsız eder diye.
Bunu düşünerek mi yönlendirdiniz yani?
Evet bunu düşünerek. Bu arada bir şey diyeceğim. Sizin yanınıza ben bilerek geldim de.
Neden?
Size bir kamera şakası yapıyordum. Aslında e, duygu sömürüsü yaparak telefonunuzu kullanma diye.
Ya.
Burada da bir kameram var. Ama bu kadar sinirleneceğinizi ve kızacağınızı tahmin edemedim tabii ki de. Teşekkür ederim.
Yani.
Değişik bir tepkiydi gerçekten. Bir korktum sonra geri. E, bunu YouTube hesabımda ya da diğer sosyal medya hesabımda yayınlama şansım var mı acaba? İzniniz var mı?
Tabii paylaşabilirsiniz.
Evet.
Biz hesabı alırız.
Teşekkür ederim. Olur olur. Sen niye kilitlendin?
Instagram'ı.
Dövecek miydin?
<laughs>
Ya değişik şeyler yaptın. Hastanede aradın, iddia diyorsun, dayım diyorsun, o diyorsun, bu
Ya duygu sömürüsü konuydu.
Bir anda kaldık.
diyorsun.
Bir şey demeyi unuttum ya. Isparta'yı biliyor musun? Ben Ispartalıyım da. Gül şehri, güller şehri.
Gidecek misin?
Şimdi sana çok önemli bir şey söyleyeceğim. Ondan sonra git demeyeceksin. Senin yanına geldim ya az önce. Ama çok havalı, havalı duruyorsun. Böyle açıklayasım gelmiyor biliyor musun şu durumu? Çünkü sana bir kamera şakası yapıyordum ben. Ve kameramı hiç fark etmedin. Tam da karşında şurada arkadaşım çöp kutusunun üstüne kameramı koydu. Bu arada ya.
Oha.
Çok iyiydin. Şu iyi niyetin olduğu sürece çok...
Hastane dedin, verdim. Sonra sen Şehmus falan.
Aynen. Tepkin çok iyiydi bu arada. Çok teşekkür ederim. Bu videonun bu arada yedi ya da sekizinci serisini çekiyorum ben. Bu çok sevilen bir seri. Böyle bunu YouTube kanalımda, sosyal medya hesabımda yayınlama şansım var mı?
Ya.
Yani yayınlamadan önce benimle paylaş. Onaydan bir geçir.
Aa, okey.
Sonra.
Tamam. Editör arkadaşım seninle iletişime geçer o zaman.
Hı.
Teşekkür ederim. Ben Eren bu arada. Hayır, dislike atamazlar. Like atacaklar. Tamam hadi ben bakmıyorum. Sen ne istersen. Videoda öğreneceğim. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik ve video bittiyse ne bölümüne geçtik? Yorum okuma bölümüne. Şimdi bir önceki attığım videonun yorumlarını okumaya başlayacağım arkadaşlar. Evet, Başarı Labirenti demiş ki S A aleyküm selam kardeşim. Ee, Dark Knight demiş ki neden yorum yok? O sırada daha videoyu yeni atmışım ama o yorum yapmış. Türk Pilot demiş ki abi kızlara aşırı nazik davran sonra mikrofon koy bir farklılık olsun demiş. Olabilir, dedikodu şakasını biraz farklılaştırmak istemişsin. Okey. Arda Durmaz elli bir otuz dört demiş ki abi Doğukan ile kamera şakası çekin. Bakarız. Hocam Aykut Uçiyo otuz sekiz otuz beş kullanıcı isimli arkadaşımız. Abi ben de Ispartalıyım. Hemşeri çıkmışız. Selam kankam. Efe otuz dört dört yüz yirmi yedi demiş ki kanka ben kızlarla konuşmaya çok çekinen biriyim. Ne yapmamı tavsiye edersin demişsin. Gidip selam verebilirsin. Saat sorabilirsin. Adres sorabilirsin. Bunları yaparak başlayabilirsin. Yani en azından özgüven kazanabilirsin bu şekilde onlar cevap verdikçe. Sadece bu kızlar üzerindeki değil, erkekler üzerinde de deneyebilirsin bunu. Yani tanımadığın bir kişiye bunları yaparak bir özgüven kasma süreci yaşa. Daha sonrasında sebep bularak bir gidebilirsin yani. Barış Yaman demiş ki kanka Allah'tan kız şişeyi kafanda parçalamadı. Bir an kafanda patlatacak sandım. Ben de öyle sanmıştım o videoda kankam. Doğan demiş ki bu kızla sevgili olunur. Doğan'a göre her kızla sevgili olunuyor arkadaşlar. Doğan beş bin sekiz her videoya yorum atıyor. Bir tane arkadaşımız demiş ki kanka top bulup insanların üzerine koşma şakası çeker misin? Top bulup insanların üzerine. Topla mı insanların üzerine koşayım? Tam olarak anlamadım. Ya da topu mu atayım insanların üzerine? Bu konuyu birazcık açalım arkadaşım. Kral ve kalp atmışsın kanka. Kim atmış? Oyuncu bilgisi Y T. Teşekkürler. Arkadan dedikodu gelsin. Eyvallah. Abi saçını çoğalt, o sene yaraşır. Kanka toz koparan. Saçımı kısa seviyorum artık ya. Eskiden uzun saç seviyordum. Emran demiş ki adamsın sen kral, seni üç senedir izliyorum. Her videonu hiç atlamadan izliyorum. Çünkü samimi ve içten geliyorsun. Daha çok gelsin bu tarz içerikler. Teşekkürler. Teşekkürler. üç senedir teşekkürleri. Tarık'a Tarık San verdi demiş. Abi seviliyorsun kardeşim. Hatay Reyhanlı'dan. Tarık severek takip ediyorum. Başarılar. Çok teşekkürler efendim. Hatay Reyhanlı'ya sevgiler, selamlar. Eren Kıştan fake yumruk atma şakası gelsin. Pazarları iple çekiyorum. Başarının devamını diliyorum. Hüseyin Öge. Teşekkür ederim. Pazar günleri video atmaya çalışıyorum. Eskiden tabii ki de izleyicilerimiz daha fazlaydı ve pazar günlerini iple gerçekten çekiyorlardı. Artık öyle çok şey yok ama adamsın. Reis sen bu gidişle daha çok yaşamazsın <laughs> demiş. Sefacığım bu yoruma çok güldüm. Şimdi de kalp attım kanka. Kanalımıza abone olduk. Videolarımız hepsi birbirinden güzel, devam bekliyoruz. Seviliyorsun. Teşekkür ederim. Arkadaşlar ama kamera şakası içeriklerini bırakacağım. Her hafta ne konuştuğum belli değil. Her hafta farklı farklı şeyler konuşuyorum. Bu hafta da kamera şakasını ilerleyen zamanlarda bırakacağım ve kişisel ve daha çok daha izlenebilir potansiyeli olan içerikler yapacağım. Kamera şakasından ziyade farklı içerikler yapmayı düşünüyorum. Bilmiyorum. Ama siz de izleyeceksiniz, merak etmeyin. Kamera şakasından daha iyi olacak. Bu videonun yorumları bu kadardı arkadaşlar. Siz de bu videoya yorum yaparak diğer videoda yorumunuzu okuyabilirim. Bazı videoların, bazı yorumların isimlerini söylemedim. Kullanıcı isimleri okunamaz halde. Yani ben okuyamıyorum. Kendinize iyi bakın. Bir diğer videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Teşekkürler.